Arkadaşlar herkese merhaba. Öncelikle nasılsınız? İyi misiniz? Cargo Simulator 2021 en sevdiğimiz oyunlardan bir tanesi arkadaşlar. Mobil tır oyunlarında baya baya iyi bir oyun. Tabii ki gelişmesini falan istiyoruz. Çünkü çok seviyoruz. Defalarca videosunu çektik. Beraber konvoylar falan yaptık. Baya baya iyi bir oyun. O yüzden yeniliklerin gelmesini tabii ki istiyoruz. Bakalım bu canlı yayında konuşacağız. Neler neler olacak. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Bayağıdır canlı yayın falan yapmıyoruz. O yüzden sizlere bir sorayım nasılsınız diye. Bu arada da trafiği kilitledik arkadaşlar. Bakın herkesi durdurduk yani. Teşekkürler kardeşim. Çok çok iyiyim. Sizler nasılsınız? Hadi bakalım şöyle yola çıkalım arkadaşlar. Şimdi yeni güncelleme ile beraber neler gelecek? Hem kendi fikirlerimi hem araştırmalarımı hem sizin fikirlerinizi bir şöyle bir harmanlayalım. Güzel bir canlı yayın olsun. Hem de artık yeni güncellemenin, o büyük güncellemenin gelmesine de az bir süre kaldı. Bakalım neler olacak, neler gelecek. Yine böyle beklemiştik arkadaşlar. Bir yıl falan beklemiştik. Güzel bir güncelleme, dolu dolu bir güncelleme gelmişti. Bakalım şimdi ne olacak? Ben de çok çok merak ediyorum. Yılbaşında yeni güncellemenin gelmesini biraz zor gibi arkadaşlar. Yılbaşı biraz zor. Ama hani Ocak ayının sonlarına doğru, Şubat ayına başlarına doğru falan artık yeni güncellemenin gelmesini bekliyoruz. Çünkü hani bir yapımcılar yeni bir güncelleme yapmışlardı. Çalışıyoruz. Yani yeni şeyler getireceğiz falan olarak da bir güncelleme yaptılar. Hani orada gördük. Çalışıyorlar. Yeni şeyler gelecek. Bakalım biz de merakla bekliyoruz arkadaşlar. Siz neler istiyorsunuz? Yani DAF'ın yeni tırını bekliyorduk. Bakalım eklenecek mi? Ben çünkü bir yıldır falan DAF, yeni DAF tır bekliyorum. Videolarda falan da zaten çekmiştik arkadaşlar. İzleyenler bilirler. DAF tırı bekliyoruz. Evet, 10.000 aboneye de az kaldı arkadaşlar. Abone olmayanlar abone olursa çok çok mutlu olurum. Yakınında falan bana abone olmak <laughs> isteyenler falan varsa çok çok güzel olur. 10.000 aboneye az kaldı. Kırk ayak tabii ki biraz zor arkadaşlar. Kırk ayak da yalnız gelme ihtimali yine de var. Radyo özelliği ben de bekliyorum. Çünkü bayağıdır bekliyoruz radyo özelliğini. Diğer oyunlara da eklendi radyo özelliği. Buna da tabii ki eklenecektir arkadaşlar. Çünkü hani yollar çok uzun. Bayağı gidiyoruz gidiyoruz, yollar bitmiyor. Yani şöyle dinleyeceğimiz farklı farklı radyo kanalları falan <laughs> olsa çok çok iyi olur. Yani yollar da biraz biter.
Grafikler gelişmesi lazım ama yani şimdi oyun düşük sistemli olduğu için bu şekilde olması da normal. Yani şimdi bütün cihazlarda falan oynayabiliyoruz değil mi arkadaşlar? Yani bir sıkıntı yaratmıyor. Düşük sistemli cihazlarda da rahatlıkla oynadığımız için grafikler yükseldikçe sistem de yükselecek. O yüzden biraz zor. Yani bakacağız da. Şoför ellerini ben de bekliyorum. Zaten yeni güncelleme listem şu an önümde. Söyleyeceklerimin en başında da o vardı. Şoför elleri gerçekten lazım kardeşim. Abi seni çok seviyorum. Bir Ömer der misin? Teşekkürler kardeşim. Tabii ki büyük dorseli yeni yüklerinde gelmesini bekliyoruz. Tabii ki yeni tır dedik ya. DAF modelinde yeni tır. Tabii ki yeni yüklerden de lazım. Yani daha ağır yükler lazım. Erzurum ve Rize arasındaki o meşhur rampayı hepimiz biliyoruz. Bayağı defalarca gittik. O rampada daha da zorlayacak yükler lazım. Daha çok tonlu, daha ağır yükler gerçekten lazım arkadaşlar. Bunu zaten her defasında söylüyoruz. Yeni yükler, yeni tırlar dedik. Yeni yollar da gelmesi lazım arkadaşlar. Mesela şu anda listeme de bakıyorum. Yeni güncelleme ile ilgili. Yeni yollar, özellikle bol rampalı, tıpkı Erzurum ve Rize arasındaki o meşhur rampadaki gibi bol rampalardan her yerde olsa, yani ufak ufak da olsa. Şimdi İstanbul'dayız. Ta Erzurum'a kadar o rampaya <laughs> çıkmak için gidiyoruz değil mi arkadaşlar? Bayağı yoruluyoruz. Yani şöyle birkaç yerde olsa da <laughs> bu kadar uzun yollar gitmesek o rampadan çıkmak için, değil mi? Toprak yollar, ince yollar gerçekten şart. Yolların değişmesi gerçekten iyi, çok iyi olur. Çünkü bayağıdır yollar değişmiyor yani. Ta oyun ilk çıktığından beri aynı yollar falan gidiyoruz. Şoförü işe gönderme olsa nasıl olur arkadaşlar? Bunu size sormak istiyorum. Mesela hepimizin tırları var değil mi? Yani bir tane, iki tane, belki 5 tane tırı olan da var. Bunları şoförümüz olsa işe göndersek daha çok güzel paralar kazanabiliriz. Siz ne diyorsunuz? Ben bunu da bekliyorum. Taş yükü gelir mi? Gelme ihtimali de var. Ağır yükler çünkü bekliyoruz. Modifiyede gerçekten arkadaşlar bayağı eksikler var. Bu oyunda modifiyeyi seviyoruz. Özellikle jantlar, lastik yanakları falan, ledler, daha tırın daha aydınlık olmasını sağlayacak ledlerden falan gelmesi lazım.
Dinleme tesisinin gelişmesi lazım. Mesela dinleme tesisine ben şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Araç yıkama ve tamirhane gelebilir. Mesela lastiğimiz patladığında yolda giderken dinleme tesisinde yapabiliriz. Orada bir bölüm olur. Oraya gireriz. Lastiğimizi yaptırırız. Bu arada tünellere de geldik. Teşekkürler kardeşim. İsmail Öz. Yani o biraz zor. Tırcı TV. Hani gittiğimiz şehir ve ilçeler gerçekçi olması baya baya zor bir iş. Yani ha, chatte sesli mi? Güzel olur da arkadaşlar o da zor. Yani masaya oturduğumuzda chat özelliği güzel oluyor da. Yani şey olsa, canlı sohbet olsa, yani sesli olarak biraz zor gibi ya arkadaşlar. Kaza yaptık bu arada. <laughs> Güncellemenin yani ne zaman geleceğini tam bilmiyoruz arkadaşlar. Yani şu anda ne desek boş. Bayağıdır da bekliyoruz. Bir yılda da geçti. Birazdan Truckers of Europe 3 ile de ilgili konuşacağız arkadaşlar. Şu Cargo Simulator 2021'in bir yeni güncellemesini bitirelim. Hemen onun da konuşmasını yapacağız. Yılbaşına sürpriz olabilir mi? Olabilir. Tabii ki. Yani olma ihtimali çok çok fazla. İnşallah olur. Ben de bekliyorum arkadaşlar. Siz neler bekliyorsunuz? Chat'i bu arada okumaya çalışıyorum. Yazın siz.
Düz devam edin.
Yani şimdi önümdeki listeyi şöyle okumak istiyorum. Hızlı hızlı bir okuyayım arkadaşlar. Yeni tır, DAF modelinde yeni tır bekliyoruz. Bunu her videoda zaten söyledik. Yeni yükler, ağır yükler. Tabii ki bu yükler ne olur tam bilemiyorum. Yani şu yük, bu yük gelir mi diye söyleyemem. Ama yeni yüklerden gelecek. Yollar değişecek. Ufak da olsa yol değişimleri olacak. Modifiyede, jant ve lastiklerde, iç döşemede falan güzel şeyler gelecek. Artık modifiyede farklı farklı seçeneklerimiz olacak. Bakalım, inşallah güzel bir güncelleme olur. İyi akşamlar kardeşim. Yok, yeni güncelleme gelecek. Yani yeni güncelleme bitmedi ama tabii ki kolay iş değil. Yeni güncelleme yapmak, bir şeyler eklemek zor bir iş. O yüzden biraz beklememiz lazım. İnşallah yeni tır gelecek kardeşim. Yayalar olsun, güzel bir düşünce ama biraz zor.
Şöyle birazcık bir çay içelim. Mesela arkadaşlar bak, dinleme tesisine girdiğimizde sadece çay var. Mesela başka şeyler de olabilir. Market özelliği falan. Truck Simulator Ultimate'de var ya. Hani marketten alışveriş falan yapıyoruz. Güzel oluyor. Burada da olsa güzel olur. Sadece çay içiyoruz. Farklı seçenekler de olması lazım. Şöyle bir oturalım. Hadi bakalım kral, bir çay getir. Arkadaşlar bu arada Cargo Simulator 2021'de güzel konvoy videoları yapıyorduk. Bunlar yine devam edecek ama yeni güncelleme geldikten sonra, yeni güncelleme gelsin. Yine hep beraber güzel güzel konvoylarımızı yapacağız. Onun da duyurusunu yapayım. Güncellemenin tam tarihi belli değil kardeşim. Tabii ki şişirmek değil de değiştirmek lazım da, yani onlara girmiyorlar. Direkt şişirip devam ettiriyorlar. Yani şimdi Otobüs Simulator Ultimate benim YouTube'a ilk başladığımda baya baya oynadığım, hatta yani kanalımda çok videosu olan bir oyun Bus Simulator Ultimate. Ama arkadaşlar eski tadı vermiyor. Yani eski oyun daha güzeldi bence. Yani bilmiyorum da siz ne düşünüyorsunuz? Truckers of Europe 3 oynayacağım. Zaten çok güzel güncellemeler geldi üst üste. Bayağı şeyler değişti. Evet, çay ücretsiz. <laughs> O güzel. Çayın ücretsiz olması çok çok iyi. İnşallah yapımcılar izliyorsa buradan duysunlar. Yani bu oyunu çok seven büyük bir kitle var. Baya baya oynayan bir kitle var arkadaşlar. Yani bu güzel bir şey yapımcılar için. Baya sağlam bir kitle var bu oyunu seven. Acilen güzel bir güncelleme gelmesi lazım. İnşallah klima falan olabilir. Dorseleri takarken körük olsun. Aleykümselam kardeşim. Egzozlarda veya motor seslerinde falan değişim olabilir. Özellikle arkadaşlar kornalarda bir değişim şart. Kornalarımız iyi değil. Bu oyunun kornaları iyi değil. Bunu ben her videoda söylüyorum. Yani biraz şöyle farklı güzel kornaların gelmesi şart. Yani ben onları bekliyorum yani. Cam açma özelliği biraz zor. Çünkü zaten şu an cam var mı yok mu belli değil. Yani cam açma bayağı uğraş isteyen bir durum olduğu için biraz zor gibi kardeşim cam açma özelliği. Daha neler bekliyorsunuz arkadaşlar?
Bak silecekler yani iyi olur. Yağmur yağışı falan çok iyi. Yani bence. Kar tutma olayı falan da çok çok iyi. Oyun güzel genel olarak. Geçmiş olsun Ömer.
Sağa dönün.
Bak polis kontrolü çoğu yeni güncelleme sohbet videolarında dediğim bir şey. Şimdi aklıma geldi. Teşekkür ederim kardeşim hatırlattığın için. Polis kontrolü de bak şart. Güzel olur. Uyuma özelliği efsanesiniz. Gerçekten bugün bayağı güzel fikirler söylüyorsunuz arkadaşlar. Devam. Uyuma özelliği gerçekten, yani tır oyunu oynuyorsak uyuma özelliği de olacak. Yani böyle yorgunluk falan olacak. Iveco tır gelsin. Yani Iveco gelir mi bilmiyorum da bir tır gelecek arkadaşlar. Bir veya iki tane tır gelecek. Truckers of Europe 3'teki şeyler buna gelsin de biraz zor kardeşim. Bu arada tırın kontrolünü <laughs> bayağı kaybettik. Heh, şöyle bir dur. Hem chat'i okuyup hem de araç sürmek de bayağı zor oluyor arkadaşlar. Çift dorse olayı aslında güzel olur aslında. Mükemmel olur da yani biraz zor gibi arkadaşlar o da. Bak bak sese bakın arkadaşlar. Bak el frenini bir çekeyim. Oo kral. Arkadaşlar bu tır da baya baya iyi. Ben bu tırı seviyorum. Yani gerçekten çok güzel bir tır. Sizin bu oyundaki en sevdiğiniz tır hangisi? Onu da merak ettim şimdi. Oo, bu arada kar da yağdı arkadaşlar. Kar yağışı gerçekten efsane.
Sağa dönün.
Volvo. Volvo ben de çok seviyorum. Zaten Volvo'dan başka tır kullanmıyorum. Diğer tırları alıyorum, kullanmıyorum. Alıyorum, kullanmıyorum. Dikkat ediyorsunuz arkadaşlar.